Herkese merhabalar arkadaşlar, Alev Alev yeni bölümde neler olacak, neler yaşanacak, tüm detaylar birazdan videomuzda, şimdi sizleri bekletmeden videomuza geçelim. Cemre, boşanma davasının ilk duruşmasında Çelebi'nin sürprizi ile karşılaşır, tarihi eserleri bulamadıkları her dakika, Kayabeyli ailesi için çember gitgide daralırken, Çelebi riskli ama zekice bir planını devreye sokar, Rüya ile Ömer aşklarını eğlenceli ama bir o kadar da zor bir durum ile sınarken, ilişkileri bu iddia sonucu daha da derin bir boyuta adım atacaktır. Ozan Tefeci'ye olan borcuna karşılık, gururunu bir kenara bırakacağı bir karar almak üzeredir. Cemre ise kızı Güneş'le ilgili aldığı ani haberle, kendini zor bir seçimle karşı karşıya bulur, Çelebi'ye karşı ellerine büyük bir fırsat geçmek üzeredir. Hapisten çıkan Bülent, kendisine atılan iftiranın bedelini, Tomris ile Çiçeğe çok sert ödetmeye baya kararlıdır. İskender'in verdiği açık, Kayabeyli ailesini hiç olmadığı kadar köşeye sıkıştırmıştır. Rüya ile Ömer arasındaki aşk kıvılcımları ise, büyülü bir anda, yangına dönüşecektir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza destek olmak için, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.